Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalemler burada çocuklar. Şimdi meddili yazacağız inşallah. Şöyle bir izah edelim. Med ne demekti? Uzatmak. Lin yumuşak.
Yumuşak.
Yani bir nevi bu meddi yumuşak olarak okuyacağız. Bu harfler de yumuşak harfler zaten. Yani meddilini meydana getiren harfler nedir? Vav, ya, sakin olacak. Ve vav, ya, sakin harfler de yumuşak harfler, sert harfler değil. Onun için onların uzatılması yumuşak bir şekilde okunuyor da onun için meddilin deniliyor. Meddilinin tarifi var. İki, meddilinin miktarı ne kadar uzatılacak? Meddilin ile meddi lazım ve meddi arız arasındaki benzerlik. Bunları şimdi göreceğiz inşallah. Şimdi yazıyoruz, başlıyoruz. Meddilin yazdınız herhalde başlık. Yazdınız. Bismillahirrahmanirrahim. Meddilin. Yazdık mı? Med eşittir uzatmak. Lin satır başı yumuşak demek. Her ikisine birden yumuşak okunan med demektir.
Soru: Meddilin lin harflerinden meydana gelir. Satır başı tarifini yapalım. Tarifini yapıyor çocuklar. Meddilin tarifi yazıyoruz. Tecvid lisanıyla vav ya cezimli olacak. Formülü yazdık mı çocuklar? Formülü yazıyoruz evvela. Formülü yazıyoruz. Vav, ya harfleri cezimli olacak. Makabilli, makabilleri iki tane olduğu için makabilleri fetha olacak. Bu şekilde gelen kelime meddilin olur. Ne olurmuş?
Meddi.
Lin harflerinden sonra meddilin olur. Şimdi formülünü yazıyoruz tekrar. Şuraya. Meddilinin formülü yazın. Şimdi bu lin harflerinin meydana gelişiyle makablindeki üstünü öğrendik. Şimdi formül şöyle. Lin harflerinden sonra Lin harflerinden sonra sükun geldiğinde meddilin olur. Ne olurmuş?
Meddi
Lin harfleri şart değil mi? Lin harflerinden sonra sükun geldiğinde ne olurmuş oğlum? Meddilin olur. Med ne demekti? Uzatmak. Lin yumuşak. Yumuşak bir şekilde uzatmak. Şimdi anlaşıldı. Formülü bakıyoruz. Lin harflerinden sonra sükun geldi buraya. Ne oldu? Meddilin oldu. Şimdi meddilin iki kısmı ayrılıyor. Kaç kısmı ayrılıyor?
İki.
Meddilin iki kısmı ayrılıyor. Evet. Soru, meddilin kaç kısmı ayrılır? Meddilin kaç kısmı ayrılır? Cevap, iki kısmı ayrılır. Kaç kısmı ayrılırmış?
İki.
İki kısma ayrılır. Silgi var mı Ömer? Nerede?